Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle e, onuncu K T T'miz yani göçlerle ilgili olan K T T'nin çözümlerini yapacağız. Baktığımız zaman birinci soru, Amerika kıtasının keşfedilmesiyle haritada verilen hangi yerden bu kıtaya yoğun göçler başlamıştır diyor. Amerika kıtası keşfedildiğini düşünün arkadaşlar. O zamanlara gidelim. Baktığınızda oraya keşfeden ve oraya akın eden kişiler hep Batı Avrupa'dan gitmişti. Hatırlayalım. E, Hollandalılar gitti. Bunlarla birlikte Portekizler, İspanyollar gitti arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Ve Amerika'ya ilk göç eden kişilerin Batı Avrupa'daki kişiler olduğunu unutmayalım. Bundan dolayı A şıkkıdır. İkinci soruya baktığımızda harita üzerinde numaralandırılarak gösterilen alanların hangileri diğerlerine göre daha fazla beyin göçü almaktadır? Dikkat edin, beyin göçü vermektedir demiyor, almaktadır. Baktığınız zaman arkadaşlar kısaca şunu hatırlayalım. Beyin göçü veren yerler gelişmemiş olan yerlerdir. Beyin göçü alan yerler ise imkanların fazla olduğu gelişmiş olan ülkelerdir, bölgelerdir diyoruz. Bundan dolayı dünyada gelişmiş olan e, bir ve iki numaralı bölge Batı Avrupa ve Amerika arkadaşlar gelişmiş olarak karşımıza çıkar ve e, Afrika ülkesi ve Hindistan'da arkadaşlar ne yapar? Fazlasıyla nüfus e, beyin göçü verir deriz. O yüzden A şıkkındaki yerler bir ve iki nolu yerler arkadaşlar fazlasıyla beyin göçü alır arkadaşlarım. Üçüncü soruya baktığımız zaman üçüncü soruda baktığı ne diyor? Metinde göç edilen yerle ilgili olarak hangi sorundan bahsedilmektedir diyor. Okuyorum metnimi. Büyük bir şehre göç etmiştik. Göç ettiğimiz mahallenin de köyümüzden pek farkı yoktu. Köyümüzden pek farkı yokmuş. Yollar asfaltsız, çamurlu ve evler susuz, elektriksiz. Sanki her şey gelişigüzel yapılmış gibi. Dikkat edin, burada zaten size bir şey verilmiş. E, mahallemizin yanında site adı verilen yüksek binalar vardı. İçlerinde parklar e, ve oyun bahçeleri vardı. Yani arkadaşlar bir alanda hem gecekondulaşma hem de siteleşme olayı söz konusu. Bir yerde her şey var, bir yerde hiçbir şey yok. Ee, burada baktığınız zaman işsizlik, nüfus artışı, çevre kirliliği, konut yetersizliğinden ziyade plansız kentleşme arkadaşlar, gecekondulaşma olayı karşımıza çıkar ve üçüncü sorunun cevabı C olarak işaretleriz. Dördüncü soruya baktığımız zaman arkadaşlar dördüncü soruda bize diyor ki insanların ekonomik, dini, siyasi, sosyal ve diğer sebeplerden dolayı yaşadığı yerden başka bir yere yerleşmek suretiyle yaptıkları yer değiştirme hareketine göç ismi verilir. Türkiye'de kırsal alandan kentlere yapılan göçler üzerinde verilen unsurlardan hangilerinin etkili olduğu söylenemez. Arkadaşlar bakın.
Türkiye sınırlarından bahsediyoruz. Kırsal alandan kentsel bölgeye geçiş yapacağız. Biz hep şunu söyledik. Dedik ki iş, iş, iş. İşten dolayı arkadaşlar fazlasıyla biz e, şehirlere yoğunlaştığını, yoğunlaşma olduğunu söyleriz. Sosyal nedenler karşımıza çıkar çünkü arkadaşlar aile içi çatışmalar vesaireler ortaya çıkıyor, çıkıyor. Miras olayları ortaya çıkıyor. Bundan dolayı ya da işte e, mahallesinde mutsuz ya da köyünde mutsuz baskılar var gibi olaylardan dolayı e, ayrılan kişiler arkadaşlar şehirlere yerleşir. Ancak dini sebeplerden dolayı e, biz kırdan kente geçiş yapmayız arkadaşlar. E, bu olaylar sonucunda C şıkkını işaretlemiş oluruz. Beşinci soru. Yukarıda verilenlerden hangileri dış göçlere örnek olarak gösterilir? Baktığımızda dış göçler dediğimizde arkadaşlar unutmayın, ülke içinden ülke dışına gideceksin. Ama ne için gideceksin? Göç dediğimizi unutmayın. Direkt e, yerleşmeniz gerekiyor belirli bir süre. Baktığınızda bir Lozan Anlaşması ile Yunanistan'da yaşayan Türklerin Türkiye'ye gelmesi mübadele olayı arkadaşlar, yerleşme olayı olduğu için burayı ele alırız. İki, gideceği yerdeki doğal ve tarihi mekanları gezip görmek amacıyla insanların ülkelerinden ayrılması. Arkadaşlar bu turizm içine girer. Göç olarak çok sayılmaz. Hani göç evet ama e, yerleşme olmadığı için buraya turizm olarak ifade ederiz ve kısa süreli olarak karşımıza çıkar. O yüzden iki ele almam. Üçüncü noktaya baktığımızda İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkemizden yurt dışına işçi göçlerinin olması. İşçi göçlerinin de olması arkadaşlar karşımıza çıkar ve bir ve üç doğru olarak görülür. Altıncı soru. Türkiye'de özellikle bin dokuz yüz ellili yıllarda kırsal alanlardan kentlere doğru hızla bir göç başlamış. Bu durumun nedenleri açısından verilenlerden hangileri gösterilir demiş. Baktığımızda arkadaşlar kırsal alanlarda tarımda makineleşmeye bağlı olarak tarım işçilerinin işsiz kalması doğrudur. Tarımda işsiz kaldığı için sanayileşmeye bağlı yerlere giderler. iki. Sanayileşmeye bağlı olarak kentlerde iş imkanlarının artış göstermesi doğrudur. üç. Kırsal alanlarda tarımsal faaliyetlerde birim alandan alınan ürün miktarının artış göstermesi. Arkadaşlar biz bunu gösteremeyiz. Birim alandan ürün miktarı artış gösteriyorsa insanlar buradan göç etmek istemez. Ancak buraya makineleşmeyi eklemiş olsaydı ya da kişilerin azalmış olduğunu söyleseydi arkadaşlar burada e, biz ele alabilirdik. Bundan dolayı üçü almayıp bir ve ikiyi işaretliyorum. Yedinci soru, insanların her yıl belirli aylar içinde bulundukları ortamdan başka bir ortama çalışmak, gezmek için bir sürelerine gitmelerine mevsimlik göç denir. Buna göre arkadaşlar verilen yerlerin hangilerinde mevsimlik göç nedeniyle Belirli aylarda fazla nüfus artışı olmaktadır. Baktığınız zaman arkadaşlar yaz turizminin gelişmiş olduğu Antalya çevresi ve Çukurova ile birlikte e, pamuk tarımının fazlasıyla artmasından dolayı arkadaşlar Adana çevresi, Çukurova çevresi fazlasıyla karşımıza çıkar. Bundan dolayı bir ve üç e, mevsimlik göçlerde artış gösterilen yerler olarak görülür. Sekizinci soru, aşağıdakilerden hangisi göçlerin olumlu sonuçları arasında gösterilir demiş. Baktığınız zaman arkadaşlar kentlerde nüfus artışı nedeniyle işsizlik demiş. İşsizlik olumlu değildir. Konut ihtiyacı sebebiyle plansız yerleşme demiş, olumsuzdur. Kentlerde nüfus artışı sebebiyle ulaşım sorunlarının yaşanması olumsuzdur. Kentlerde artan nüfus, nüfusun ihtiyacını karşılamak için yatırımların artması arkadaşlar bu da devlet açısından olumsuz bir olaydır. Kentlerde ihtiyaçların artmasına bağlı olarak üretimin ve ticaretin gelişmesi, üretim ve ticaret ticaretin gelişiyor olması arkadaşlar olumlu bir olaydır. Hem devlet açısından hem de e, ticaret yapan kişiler açısından. Dokuzuncu soru. Türkiye'de iç, göz, iç göçleri azaltabilmek için aşa, alınacak önlemler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Baktığımız zaman arkadaşlar göçleri tamamen durdurmak mümkün değildir. Bundan dolayı bazı e, önlemler alınabilir sadece. Baktığımızda bölgeler arası gelişmişlik farkını azaltmak önlemler arasındadır. Eğitim, sağlık ve altyapı hizmetlerinin kırsal kesimlerde de uygulanması e, önlemler içinde olur. Kırsal alanda özellikle tarıma dayalı sanayi kollarının gelişmesi. Arkadaşlar bu da önemlidir çünkü tarıma dayalı sanayinin gelişmesi orada kalmalarını sağlar. Ee, bir diğer olayım metropol kentlerin olanaklarının diğer kentlerde de uygulanabilmesi. Arkadaşlar hem kentlerde hem de e, kırsal alanlara imkanları arttırırsanız siz önlemleri almış olursunuz. Göçleri durdurmaya çalışabilirsiniz. E, E'ye baktığım zaman kırsal alanda nüfus artış hızını azaltacak politikaların uygulanması. Arkadaşlar nüfusu azaltıcı politikalar uygularsanız ancak bu uygulamalarla dahi insanlar oradaki sıkıntıları aşabilecek durumda değildir. Çünkü e, altı çocuğu olan kişi dört çocuğu olur. Evet doğru. dört tane çocuğa da yeniden sen miras yoluyla paylaşımları yapmana rağmen orada insanları tutamazsın. Sanayiyi arttırman gerekiyor, imkanları arttırman gerekiyor ki burada insanlar kalabilsin. onuncu soru. Yukarıdaki grafikte doğal doğal ve gerçek nüfus artışı oranı verilen merkezlerden hangileri göç vermiştir? Arkadaşlar bakın burada şunu unutmayın. Doğal nüfus artışı dediğimiz şey sadece doğum ve ölümlerin oranlamasıdır. Gerçek nüfus artış oranı ise o ülkeye göçlerle birlikte gelen ya da giden kişilerin e, yapmış olduğu artış oranıdır deriz. Buna göre baktığımız zaman arkadaşlar bize diyor ki doğal ve gerçek nüfus artış oranı verilen merkezlerden hangileri göç vermiştir? Göç vermiş olması için arkadaşlar bakın şurada bir çizgi var.
Doğal nüfus artış oranıdır. Gerçek nüfus artış oranına baktığınız zaman arkadaşlar e, bunun yarısından da fazladır. Yani arkadaşlar burada doğumlar çoktur ya da işte doğal nüfus artış oranı yüzde yirminin üzerindedir. Ancak gerçek nüfus artış oranı arkadaşlar yaklaşık yüzde yedi arasında, yüzde beş yüzde on arasındadır. Yani insanlar burada göç etmiştir. Aynı şeyi burada da görürsünüz arkadaşlar. Çünkü burada da doğal nüfus artış oranı artar. Ancak gerçek nüfus artış oranı doğal nüfus artış oranından azdır. Bu yüzden bunlar göç vermiştir. Göç alan yerlere baktığınızda da arkadaşlar dört numaralı yerde çok fazlasıyla kendini gösteriyor. Doğal nüfus artışı buradadır. Yani yüzde beş on arasındadır. Ancak gerçek nüfus artış oranı e, nedir? yüzde yirmi yüzde yirmi beş arasındadır. Bundan dolayı A şıkkı doğru olarak karşımıza çıkar. Bir diğer sorum. Ee, Suriye'de yaşanan siyasi sorunlar nedeniyle yaklaşık üç milyon Suriyeli ülkemize göç etmek zorunda kalmıştır. Suriyeli göçmenlerin ülkemizi tercih etmelerindeki sebepler nelerdir denir. Baktığınızda arkadaşlar Türkiye ile sınır komşusu olması bir e, ön plandadır. İkincisi arkadaşlar Türkiye'nin göç politikası. Türkiye'nin göç politikasından dolayı esnek bir yapı olmasından dolayı Türkiye'ye rahatlıkla göç edebiliyorlar. Ve üç, zayıf da olsa arkadaşlar burada aynı dine mensup oluyor olmamız e, onları etkilemiştir. Az bir oran dahi olsa arkadaşlar bunlar gösterilebilir. Ancak kesin bir şekilde gösterilir deseydi bunu almayabilirdiniz. Çünkü arkadaşlar Suriyelilerin amacı nedir? Türkiye'de kalmaktan ziyade Avrupa'ya göç etmektir deriz. on ikinci soru, aşağıdaki göç ve nedenleri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? İşçi göçü ekonomiktir, mübadele göçü siyasidir, e, hac göçü dinidir, deprem göçü beşeridir demiş arkadaşlar. Deprem göçü beşeri değildir. E, nedir? Doğaldır. Fizikidir yani arkadaşlar. Mevsimlik göç de ekonomiktir. Bundan dolayı D şıkkı doğru olarak karşıma çıkar. on üçüncü soru, göçün nedenlerinden biri doğal afetlerdir. Buna göre haritada gösterilen ülkelerden hangisinde depreme bağlı olarak göçlerin e, yaşanması daha yüksektir demiş. Yaşanma olanağı daha yüksektir. Baktığımızda arkadaşlar biz levha sınırlarının nereden geçtiğini biliyoruz. Baktığınızda bu levha sınırlarını geçtiği alanlar içinde neresi bulunacak? Endonezya bulunacak. Endonezya'da arkadaşlar hem deprem hem tsunami fazlasıyla kendini gösteriyor. Bu yüzden buradaki insanlar daha fazla göç eder deriz. on dördüncü soruya baktığımızda nüfusun artmasıyla Türkiye'de sanayileşmiş kentlerde verilen durumlardan hangilerinde artış beklenmez? Arkadaşlar nüfus artarsa enerji tüke-, tüketimi artar. Bu yüzden Türkiye'de en fazla enerji tüketimi nerededir? Marmara bölgesindedir. iki. Konut sorunu yaşanır. Çarpık kentleşme, gecekondulaşma yaşanır. üç. Çevre kirliliği artar çünkü nüfus artış göstermiştir. dört. E, kimse bu olaylar, bu sıkıntılar kendini gösteriyor diye bu şehirden dışarıya göç etmiyor arkadaşlar. Bu yüzden sadece e, dördü ele alırsın. Kent dışına göçler yoktur. Çünkü sanayileşmiş kentlerde iş imkanı fazladır. Her ne kadar diğer sorunlar olsa da. on beşinci ve son sorumuza baktığımız zaman harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde turizm faaliyetleri nedeniyle diğer diğerlerine göre daha fazla mevsimlik göç almaktadır diyor. Baktığınızda arkadaşlar bu noktalar Karadeniz kıyısı gösterilmiş. Karadeniz'in dağlık kesimi gerçi kıyısı değil arkadaşlar. Tuz Gölü çevresi verilmiş. Ee, Güneydoğu Anadolu'da bir bölge, Diyarbakır'ın güneydoğusu gösterilmiş arkadaşlar. Bu alanlarda mevsimlik göç fazla değildir turizm için. Ee, ancak İzmir'e baktığınız zaman arkadaşlar hem kıyı olması hem de kültür turizmi açısından önemli olmasından dolayı burada fazlasıyla mevsimlik göç e, alınır. Bu şekilde arkadaşlar son sorumuzda A şıkkı olarak işaretleyip K T T'mizi sonlandırıyoruz. Hepinize kolay gelsin.